Ben Bitlisli Kâzım Köseoğlu, Kösezadelerin Reşit Köseoğlu'nun oğluyum. 1933 doğumluyum. 1959 yılının Aralık ayının 18'inde Diyarbakır'dan trenle Adana'ya gittik. Trenle Konya'ya geldik. Konya'dan Şarkı Karaağaç'a otobüsle hareket ettik. Bir gece Şarkı Karaağaç'ta kaldık. Ertesi gün Burdur üzeri Isparta'ya geldik. Günlerden cuma idi. Rüştü Çakır abimizin dükkanına gittik ve Rüştü Çakır abimizi aldık. Ustadın evinin önüne geldik. Rüştü abi evi bize gösterdi ve gitti. Biz kapıyı çaldık. Kapıyı Zübeyir Gündüzalp abi açtı. Bitlis'ten ustadı ziyarete geldik. Lütfen ustadımıza bildirin dedi. O da kardeşlerim, Üstad Hazretleri odasındadır. Bir hizmeti olursa kapısını açar, biz ancak yanına gideriz dedi. Eğer gider isek söyleriz. Kapıyı kapattı. Biz sokakta kaldık. Akşama kadar sokakta dolaştık. Namaz vakitlerinde evin yanındaki camide namazımızı kılıyorduk. O gün öyle geçti. Akşam otele gittik. İkinci gün yine ustadın kapısına gittik. Kapıyı çaldım. Bu sefer Bayram Yüksel abi açtı. Ustada geldiğimizi söylediniz mi diye sordum. O da Zübeyir abinin dediğini dedi. Ustadımız henüz kapısını açmamış. O gün de sokakta geçirdik. Fakat akşamüstü kapıyı yine çaldım. Kapıyı Hüsnü Bayram abi açtı. Hüsnü abi ustadımızın şoförüydü. Ustadı nasıl görebiliriz diye ondan malumat almak istedik. Dedi ki bir ihtimal ustadımız yarın Burdur'a gitmek ihtimali var. Eğer yarın gider ise arabasında onu görürsünüz. O gün de geçti. Üçüncü gün sabahı tekrar ustadın evinin önüne geldik. Biraz bekledik. Arabanın çalıştığını işittim. Sevincim sonsuzdu. Şimdi bahçenin kapısı açılır. Üstad Hazretleri arabasından dışarıya çıkar. Biz hemen önüne geçip ziyaret ederiz. Kapı açıldı fakat arabada üstad yoktu.
Şoförü Hüsnü abi yalnızdı. Kendisinden sordum. Hani ustad? Dedi ki 3 gündür kapıyı açmamış ki biz de hizmetlerine gidelim. Ben dedim nereye gidiyorsun? Dedi ki arabanın radyatöründen antifriz akıtıyor. Onu tamire götürüyorum. Ve gitti. Aradan yarım saat geçti, geri geldi. Antifrizin akıntısını kestirdin mi diye sordum. Yapılmadığını söyledi. Ben de benim mesleğimdir. Eğer müsaade eder isem yaparım. Benim mesleğim o zaman şoförlük idi. İşe başladım. Tabi benim gayem içeri girmek, ustadım hazretlerini görmek idi. Bahçenin içinde, araba bahçenin içindeydi. Taksinin altına yatabilmem için bir gazete veya bir karton istedim. Bir karton getirdi. Ben de arabanın altına yattım. Antifrizi akan yerini kontrol ettim. Sızıntının radyatöre giriş hortumunun kelepçesinin altından geliyordu. Antifrizi boşaltmam için bir leğen istedim. Getirdi. Hemen kelepçeyi çözerek hortumu çektim. Antifriz boşandı. Ben de kelepçeyi alıştırdım. Hortumu temizledim. Hafif gres yağı sürdüm. Kelepçeyi radyatörün hortumuna taktım. Ve kelepçeyi iyice sıktım. Antifrizi doldurup arabayı çalıştırdım. Kontrol ettim, tamamıyla sızıntı yok olmuştu. Tabi ustadımızın himmetiyle, ihlasla yaptım. Ellerimi yıkadım. O zaman öğle ezanı okunuyordu. Ben ve Hüsnü abi yukarıya çıkıp abilerimizin odalarına girdik. Odada Zübeyir abi, Bayram abi, Tahiri abi ve Hüsnü abi ve ben bulunuyorduk. Üstad Hazretlerinin odası karşı odaydı. Ben öyle tahmin ediyorum ki Üstad Hazretleri gelip bizlere imamlık eder diye ümit ederdim.
Bizler sünnetlerimizi kıldık. Ben sordum. Üstadımız gelmeyecek mi? Dediler ki, hayır gelmez. Tahir abi imam oldu. Öğlen namazını kıldık. Namazdan sonra ne hal olduysa o an oldu. Ben abilere dedim yahu bu 3 gündür ki bizler 3 kişi sokakta dolaşıyoruz. Sizler de gidip Ustadım Hazretlerine haber vermiyorsunuz. Ben bekarım. Fakat iki arkadaşım evli ve çoluk çocukları var. Ustadım Hazretleri kapıyı açmıyor. Siz de gitmiyorsunuz diye sitem ettim. Fakat o anda ruhum çok sıkılmıştı. Diğerler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez misali gibi. Zübeyir abi bana yumuşak da dedi ki, aziz kardeşim, seninle bizlerin bir farkı yok. Buyur sen ustadımızın kapısını çal dedi. Ben de madem siz çalmıyorsunuz, kapıyı ben çalarım diye Üstad Hazretlerinin kapısına doğru gittim. 3 adım atmadan bende bir korku peyda oldu. Geri döndüm. 3 kere tekrar ettim. Bir türlü kapıyı çalmaya onlardan ayrıldım. Kapının önünde bekleyen arkadaşlarımın yanına geldim. Dediler ki sen Üstad Hazretlerini gördün ise bize nasip değildir. Bize senin görmen yeter. Sıkılı dedim ki hayır, ben görmedim. Artık gidelim. Hoca Şemseddin dedi ki Kazım ne olur 10-15 dakika daha duralım. Dedim 3 gündür durduk. Ne oldu? Hadi gidelim. Bana yalvardı. 10 dakika daha duralım. Ve durduk. Aradan 10 dakika geçmeden sokağa bakan pencere açıldı. Zübeyir abi, Bitlisliler, Bitlisliler, gelin Üstad Hazretleri sizleri çağırıyor. O zaman dünyaları bizlere verseniz o sevincimize karşı sıfırdı. Hemen koştuk, kapıyı açıldı, içeri girdik. Ustadım efendim odasından çıkmış, Hüsnü abinin kolundan merdivenleri aşağıya iniyordu.
O anı gördüğümde kendime dedim ki ben ne yaptım? Bu mübarek ihtiyar zatı yerinden ettim. 15 kat merdiveni aşağıya indirdim diye kendimi suçladım. Ustadımızı şu şekilde gördüm. Uzun boylu, gayet zayıf idi. Gözleri yeşil ile mavi arası. Başında üç renk sarık vardı. Siyah, beyaz ve yeşil idi. Sarıkları filketen ile iğnelemişti. Üzerinde siyah cübbe ve ayağında lastik ayakkabı. Aynen 1952'de Fatih Türbesi'nde dua ettiğim giysilerdi. Aşağıya inince Esselamun Aleyküm dedi. Biz de selamı aldık. Hemen eline koştum. Elini vermedi. Ben dedim ki bu eli öpmeden, alnıma koymadan bırakmam. Elini yüksekçe kaldırdı. Benim çenemin istikametine getirdi. Ancak dudakları mübarek eline değiyordu. Elini öptüm, başıma koydum. Ustadım efendim benim arkadan boynumu mübarek eliyle tuttu. Başımın üstünden yüzüme doğru mesh ederek boğazıma kadar mesh etti. Diğer arkadaşlarım da aynı minval üzere ustadın elini öptüler. Üstad Hazretleri ile aramızda şöyle konuşma geçti. Bana dedi ki, bana niçin hediye getirdiniz? Ben getirmediğimizi söyledim. O anda arkadaşlarıma baktım, olur ki benden gizli bir hediye vermişler diye yüzlerine baktım. İşaret ettiler, hediye getirmemişler. Üstad Hazretleri 3 sefer hediye getirdiniz diye söyledi. Ben de Üstadım Hazretleri, hediyemiz nedir dedim. Üstadımız dedi ki, Bitlis'ten buraya gelip gitmeniz ve yiyip içmeniz için ne masraf etmiş iseniz benim vermem lazımdır. Çünkü benim için buraya gelmişsiniz. Benim vermem lazımdır. Bu bana hediye oldu, bana dokunuyor. Benim bir şeyim yoktur ki vereyim. O zaman ben hemen dedim ki, ustadım, Bitlis'ten buraya gelip gittiğimiz için ne masraf yapmış isek sırf Allah Celle Celaluhu Hazretlerinin rızası için yapmışız.
Siz ustadımızın da mübarek ellerini öpüp hayır duanızı almak istiyoruz. O zaman Üstad Hazretlerinin yüreği rahatladı ve dedi ki, dünyanın neresinde olursanız olunuz, Risale-i Nurlar ile sizinle beraberim. Sizleri kardeşliğe kabul ediyorum. Üstadım efendim dedi ki, Avrupa'da, Asya'da, dünyanın her yerinde Risâle-i Nur okunuyor. Elhamdülillah, çokları nurların sayesinde imanlarını kurtarıyorlar. Bitlis benim memleketim olduğu halde orada niçin Risâle-i Nur okunmuyor? Gidin Bitlis'te Şeyh Emin Efendi'nin, Şeyh Tahar Efendi'nin, Müftü Abdülmecid Efendi'nin kimleri var ise selamlarımı söyleyin. Deyin ki Avrupa ve Asya'da Risale-i Nur okunuyor, orada onlar da okusunlar. Ben de dedim inşallah okunacak. Himmetiniz ile. Ben Üstad Hazretlerini görmeye gelirken Bitlis Müftüsü Hoca Abdülkerim Efendi bana dedi, eğer Üstad Hazretlerini görür isen selam edip ellerinden öperim, bana hayır dua eylesin diye rica etti. Ben de o anda ustadımıza onun selamını ilettim. Üstad Hazretleri dedi, ben de onu kardeşliğe kabul ettim. Ben Diyarbakır'dayken Mehmet Kayalar abinin siyaset yaptığını, Demokrat Partisi Vatan Cephesi'nin çok yerlerde açmıştı. Ustadımıza o anda söyledim. Dedim ki, Kayalar abi ben gelirken Diyarbakır Bağlar semtinde 11 adet Demokrat Parti Vatan Cephesi açmış. Üstad Hazretleri dedi ki, git Mehmet Kayalar'a söyle, korkmasın, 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 imana hizmet etsin. İmana hizmet etsin, imana hizmet etsin. Korkmasın. Ve sizler de gidiniz. Trene yetişirsiniz. O esnada bahçe içerisinden birkaç hanım bacılarımız bizim ustadı ziyaret edeceğimizi sezmişler. Dediler ki hemen ustadın yanına gelip saygıyla kolunu öpmek için geldiler. Üstad Hazretleri eliyle işaret edip gitmelerini istedi. Üstad Hazretleri bizimle konuşurken sesi gayet kısıntılıydı. Sesini koluna giren Hüsnü Bayram abi bize iletiyordu. Ben de yanına fazla yaklaşmıştım. Sesini işitiyordum.
Konuşmamız sona ermişti. Üstadım efendim o 15 kat merdiveni yavaş yavaş çıkıp odasına gitti. Bizler de oradakilerden hatır aldık. Çıkıp istasyona gitmek için. O anda Hüsnü Bayram abi bana dedi ki, arabanın bir arızası var. Sordum nedir? Dedi ki, yokuşları çıktığım zaman benzin kesikliği oluyor. Araba çekmiyor. Ben dedim 3 gündür buradayız. Niçin bana söylemedin? Dedi sana kıymadım. Ben arkadaşlarıma sizler gidiniz, beni Eskişehir'de bekleyiniz. Orada buluşuruz. Onlar gittiler. Ben tekrar arabanın yanına geldim. Arabayı çalıştırdım. Egzozun sesini dinledim. Egzoz tekliyordu. Karbüratör tam vazifesini yapmıyordu. Kısa yoldan halletmek istiyordum. Ateşleme sistemini değiştirdim. Arabayı çalıştırdım. Karbüratörde patlama meydana getirdim. Bu işlemi yapmamın gayesi eğer karbüratörde, yani karbüratör memelerinde bir tıkanma olursa, herhangi bir tıkanma var ise şoför lisanıyla öksürme anında temizleyip söküp atsın. Tekrar buji kablolarını ateşleme sırasına göre düzdüm. Arabayı çalıştırdım. Araba çok güzel gaz yiyordu. Egzozu dinledim. Hiçbir arıza kalmamıştı. Tabii bu işleri yaparken Üstadım Hazretlerinden himmet alıyordum. Hüsnü abiye dedim, daha başka bir işim kaldı mı? Dedi Allah Celle Celaluhu senden razı olsun. Başka bir şey kalmadı. Oradan ayrıldım. Bir fayton ile istasyona gittim. Ne göreyim? Arkadaşlarım orada oturuyor. Sordum niye gitmediniz? Dediler ki tren tahirli kalmış, daha gelmemiş. İşte o zaman ustadım efendim bize gidin trene yetişirsiniz dediğini hatırladım. Ustadım efendimin benim geç kalacağımı önceden biliyordu. Tren geldi, Eskişehir'e gitti. Kâzım Köseoğlu, Bitlis.